Gözaltı süreleri bitmesine rağmen adliyede zorla tutulan polislerin eşleri içeride yaşananları anlattı. Adliyede muhatap olarak ne savcı ne de hakim bulamadıklarını belirttiler.
Hakim ne savcı, onları muhatap alacak hiç kimse yok. Hakim savcı hiçbir şey söylemeden avukatları e, sorgu sırasında avukatları içeri kabul etmiyor. E, avukatlar girme talebinde bulunduğunda hiçbir şey söylemeden dosyayı alıp hızlı adımlarla, koşar adımlarla kaçıyor. Şu anda nerede olduğu bilinmiyor. Ne hakim var ne savcı var. Hiçbir muhatap yok şu anda.
Siz kendisiyle görüşme talebinde bulundunuz mu? Eşinizi görmek istediğinizi söylediniz mi?
Evet, evet. Ben eşimi beş gündür göremiyorum. Eşime gör, e, görüşme talebinde bulundum. Bana söyledikleri e, Vali Avni Mutlu'nun ve Hadi Başsavcı Vekili Hadi Salihoğlu'nun özel talimatı olduğunu, e, gözaltında olanların hiçbirinin hiç kimseyle görüştürülmeyeceğini söylediler. Ben de bunu yazılı olarak bana söylemelerini istedim. Ama hiç kimse bana e, bir yanıt vermedi. Bunu yazılı olarak istedim ama hiçbir muhatap bulamadım karşımda.
Size yazılı olarak da bu söylemiş oldukları hiçbir şekilde görüşemezsiniz demelerine rağmen, yazılı olarak talepte bulunmanıza rağmen yazılı olarak da size vermiyorlar.
Evet, evet, bana yazılı olarak da hiçbir şey vermiyorlar. İçeride muhatap alacağımız kimse de yok. Yok yani, hiç kimse yok. Şu anda içeride sadece oturma eylemi yapan bizim eşlerimiz, basın ve çevik kuvvet var. Başka hiç kimse yok. Burası Adalet Sarayı arkadaşlar. Adalet Sarayı. Burada kim olur? Hakim, savcı olur. Nerede bunlar? Muhatabımız yok, hiçbir tane yok ya.
Gözaltı süreleri bitti fakat rehin gibi orada tutuluyorlar. Onlar da bunu protesto etmek için oturmaya başladılar. Koridorda olduğu yere oturdular hepsi ve etrafını birden çevik kuvvet e, polisleri sardı. Halen o şekilde e, beklemedeler. E, hakim, savcı, görüşebilecekleri e, herhangi birisi yok.